Değerli velilerimiz, hepiniz teker teker hoş geldiniz. Öncelikle bugün veli toplantımda siz değerli velilere ve sizin kadar değerli olmayan öğrencilere birkaç sözüm var. Ahmet'in babası burada ama bir kere onun bir sesini duyuyor. Burada o. İsminiz neydi efendim sizin? Abdülkerim. Kerim Bey, sizin oğlunuz Orası bu çocukluğu yapıyor sınıfta. Arka tarafa geçmiş, 31 çekiyor. Öndeki arkadaşını sırtını tük tükürüğe boladı, göle boladı. Yani dikkat edin oğlumuza, çoğaltırım. Böyle bir şey olamaz hocam. Oldu amına koyduğumun bela yalan mı konuşuyoruz burada? Kastı kaçtı sana. Tüh! İyi bire. Burada devletin bir öğretmeni konuşuyor. At yarra, sen ne kafan mı Hanımefendi kusura bakma amına koyduk ortalığın. Küfür ettik ama idare edeceksin. Geçen öğretmenler odasından çıktım. Tuvaletin önünden ah oh, uh oh, oh, hadi hadi. Sesler geliyor. Daldım içeri girdim ne göreyim? Ayşe'nin babası burada mı? Burada. Beyefendi kavak mısınız? Siz? Az önce kovduğum Abdülkerim Bey'in oğlu Ahmet sizin kızı sikiyor tuvalette. Hem de ne biçim? Amdeli ile arasındaki mesafe kadar bir ar kalmamış kimsenin elinde yüzünde ya. Kaskilla çitene çıksın. Kavat. Al kızına git satın. Sınıfta fırlanta gibi bir öğrencim var. O kızcağızın babasıyla konuşmak istiyorum. Melike'nin babası burada mı? Burada. Beyefendi sizi tebrik ediyorum. Kızınız gerçekten çok iyi çalışıyor derslerine. Arada ufak tefek orospuluklarını duyuyoruz. Yani onlar çok sorun değil bizim için. Mühim olan dertleri yalnız kopya kağıdını amına saklamış. Kızınızı bir götürün, bir kontrol ettirin. Kızlık testine mutabık tutun. Belki bitim birisi ki patlattı. Kızınız biraz saf. Yani her an yarrağa gelebilir. Haberiniz olsun. Benim anlamadığım bir şey var. Değerli veriyorlar. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. İmanınız sikiliyor para kazanmak için. Çocuklarınıza 3-5 kuruş okul haçlığı, sırtına çantası, amına bezi, cebine sigarası koyup gönderiyoruz. Hiç düşündünüz mü bu çocuklar okulda ne yapıyor? Kimi tuvalette arkadaşını sikiyor, kimi sıranın arkasında 31 çekiyor. Ne yapmak lazım? Biz de çocuklara uysak, okulu 6 bin öğrenci olacak 60 bin öğrenci. Çoğaltacağız.